Dördüncüsünü düzenleyeceğimiz Multifestijn Hollanda'nın yine Utrecht şehrinde olacaktır. Yeni yeni sürprizlerimiz var. Geçen sene seksen bin kişi katılmıştı. Bu sene yüzün üstünde misafir bekliyoruz. Ve yeni yeni projelerimiz var. Hatta Avrupa'nın diğer yerlerinde de bunu yapmayı düşünüyoruz. Çok güzel bir şekilde geçeceğine inanıyoruz. Hazırlıklarımız da o şekilde şu anda yapılıyor. Geçen sene iki yüz stand vardı. Bu sene iki yüz elli standimiz olacak. Ee, Türkiye'mizden, Hollanda'dan, Belçika'dan ve Almanya'dan stand sahipleri, esnaf kardeşlerimiz katılacaklar. Bu şekilde bekliyoruz. Şu anda müracaatlar başladı. Stand e, satışları hızlı bir şekilde gidiyor ve yakın zamanda da e, bir an önce biteceğini düşünüyoruz. Şimdi e, bu sene kültürlerin ittifakı olarak e, slogan sadece Türk kültüründen değil de diğer Türkistan'dan var, efendim Türkmenler var, Boşnaklar var ve Faslı var, Arabistan'dan Arap çadırımız olacak. Diğer kültürleri de içine alan bir Multifestijn olacak iki bin on yılı.